Sedat'cığım, bugün de mi böyle evde oturacaksın hayatım?
Ne yapayım Serpil? Gelme üstüme. İş var da çalışmıyor muyuz kardeşim? Aa. Şunlara bak. Ulan benim çapımda bir adam. Bu işleri mi yapacak üç kuruş on paraya?
Bırak o ilanları Sedat, onlarla bir yere varamayız. Borç gırtlakta. Şükrü Bey kapıya dayandı, bak çıkın diyor. Kirayı ödeyemeyecekseniz kızım oturacak diyor.
Haklı. Ee, ne yapacağız bu durumda şimdi? Tek.
Tak, gidip Yavuz Bey'in eline ayağına kapanacağız. Başka çaremiz yok.
Açlıktan gebersem gitmem o katilin ayağına kardeşim. Kıymetimizi bilmedi.
Saçmalama Sedat. Kim kimin kıymetini bilmedi.
Bırak Serpil, doğratacak mısın kocanı ya? Aa! Bu sefer öldürür şerefsizim. Ya o beni ya ben onu, tak.
Hiçbir şey olmayacak. Adam hazır bekliyor. Şengül havayı yumuşattı. Vallahi ona da şöyle böyle diyoruz ama ne vicdanlı kadınmış.
Hah işte böyle. Otur kızım sen evde otur. Gazete oku.
Hazır yiyicilik yok öyle hanımefendi. Ya okursun ya bir işe girer çalışırsın.
O kadar. Kim o şimdi?
Bakıyorum. Alo. Evet, ne var?
Yine mi o herif? Özgür mü arıyor? Katil olacak şimdi ya.
Aslı çıktı, yok burada.
Aa, buradayım Özgür.
Burada mısın? Şerefsizim kırarım senin o bacaklarını. Görüşmeyeceksin o dolandırıcılığı demedim mi? Ne geldiyse başımıza onun yüzünden geldi. Doğru odan hadi.
Görüşeceğim baba, karışma. Buradayım Özgür.
Yok dedim ya evladım. Aa, ne laf anlamaz şeysin sen, hadi güle güle. Kız seni lime lime doğrarım ha. Sen kudurdun mu? Ha? Görüşmeyeceksin demiyor muyum ben sana o çocukla?
Hı. Kız Yavuz, ne olur bitmiş insanlar perişan. Ceplerinde bir kap yemek pişirecek paraları yok. Affet şu adamı.
Vatandaşın vicdanıyla oynamayalım ablacığım.
Kız sen de ne vicdansız katilmişsin. Olur desen ayaklarına kapanacak adam.
Uğraşamam ablacığım o pislikle. İki gün sonra başlar yine hırsızlığa.
Kız başkası kazıklamıyor sanki. Kim gelse atacak kazığını zaten. Hiç olmazsa bu tanıdık.
O biraz zor ablacığım, yemezler. Vatandaşa lolo yok.
Prens. Kız bu babam beni hiç dinlemiyor kız. Sen söyle bari. Muah!
Hadi biz alıştık. Kız deme yavruya. Hatırını kırarım horozo. Sapına kadar erkek. Anladın mı?
İyi aman. Al erkeğini hayrını gör. Kız bak bir daha söylüyorum. Katilleşme hemen. Al şu adamı karşına konuş. Ne var?
Ne oluyor sana Maşuk Efendi? Küstün mü? Niye konuşmuyorsun? Altın temizledik bak. Nankör suratsız. Konuşma sen konuşma be. Al.
Kolay gelsin. Lojistik destek mi yapıyorsun yavruya koçum?
Buyurun, iyi günler. Vallahi bunun yemi bile dünyanın parası. Dükkan kapandı. Kaldık bir kapıcı maaşına. Öldük Yavuz Bey, öldük.
Telaşlanma koçum. Yapacağız bir şeyler. Bırakır mıyız seni öyle bir tek kapıcı maaşına?
Allah razı olsun. Zaten sen de olmasan elimizden tutan yok şu dünyada.
Efendim sefa ile. Hale mi gidiyorsunuz böyle erken erken, küçük beyi de almışsınız?
Aldık komşum hale. Eyvallah. Vatandaş işine bakacak.
Hayırlı işler, bol kazançlar efendim. Ee, bir şey duyduk.
Ne duydun komşu? Tut koçum yavruyu.
Buyurun.
Sedat Bey'i affetmişsiniz. Alıyormuşsunuz yine yanınıza galiba.
Henüz bir şey yok komşu. Vatandaş düşünüyor.
Aman efendim aman. Siz daha iyi bilirsiniz ama adam perişan.
Beter olsun. Otur yavrum şöyle.
Ah canım, şuna bak. Hatta mı gidiyorsun babayla? Bay bay.
Görüyor musun komşu? Nasıl alıştı trafiğe? Adam gibi yanımda gidiyor.
Hakikaten efendim. Nazar değecek vallahi. Tüh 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 maşallah. Yani bir emniyet kemeri eksik.
Koçum şu pislikleri.
Kaldır diyor evladım. Ne bakıyorsun yüzüne? Kaldır çabuk.
Buyurun.
Bırak koçum.
Buyurun.
Sabah sporunu yapsın vatandaş. Kaldırma.
Kaldırma diyor sana evladım. Kulağını aç. Dikkat etsene biraz.
Buyurun.
Hadi komşum eyvallah.
Sefa ile efendim, sefa ile. Allah'ın cezası haydut. Gidişin olsun da dönüşün olmasın inşallah. Kaldır şunları çabuk.
Baş üstüne.
Yine mi devirdi bidonları katil?
Devirdi haydut. Ne zevk alıyorsa şundan.
He, ruh hastası. Banu'nun hocasıyla görüşebildin mi Gül?
Görüştüm, çok memnun.
Aferin. Tabii ya. Kim onların hocası? Allah razı olsun Cenap Bey'den. Almanca, İngilizce, Fransızca, dört dilden konuşacak kızlarımız görürsün.
Hadi inşallah.
Şu annenin her lafı batıyor vallahi Bilge.
Ne dedi şimdi sana kadın Aydıncım?
Ya ne bileyim ben, bak baban da ağzına geleni söylüyor ama onunki batmıyor.
Aydıncım bırakalım şimdi bunları da bir an önce bir ev bulalım biz.
Olur bunlar efendim, aile arasında olur. İyi günler.
İyi, İyi günler, günler efendim. Pardon görmedim.
Aman efendim estağfurullah.
Bizi mi dinliyormuş bu?
Herhalde.
İyi günler. Buyurun.
Nasılsın Gülsüm Hanım?
Çok şükür, nasıl olalım, işe mi?
Ya çok işimiz var bugün.
Ah efendim, iş olsun da.
Bir güzel sileyim isterseniz camları.
Bırak Cafer'cim bırak. Sonra silersin, hemen gitmemiz lazım. Hadi hayatım.
Buyurun. İyi günler.
Güle güle.
Hıh, mutsuz bunlar, mutsuz. Bunların da sonu yok. Tabii adam dayadı sırtını Şükrü Bey'e. Ah, kira yok, mutfak masrafı yok. Nasıl kavga ediyorlar baksanıza.
Ona da karıştı.
Ne dedin?
Yok bir şey.
Karışma çatlak!
Ana konuştu.
Bana mı dedi o?
Yok efendim, ne münasebet. Haddine mi düşmüş? Sus! Koparırım dilini.
Al götür şunu. Dikilmeyin siz de orada, hadi başlayın temizliğe.
Temizlik mi? Daha dün yaptık.
Ne olmuş hanımefendi? Bugün de yapın.
Allah Allah! Her gün temizlik mi yapılır canım?
Evet, ben söylüyorum yapılacak. İşinize gelmiyorsa hanımefendi, tutarım zaptı koyarım kapının önüne.
Çen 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 çen.